Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz bugün on Aralık. Yani bizim için ne ifade ediyor? Şu anda içinde bulunduğumuz ve bizim için çok büyük öneme sahip olan online sınavın son günü. Dolayısıyla videonun başında da gördüğünüz üzere son dakika bir gelişme var. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedim. Zira bizler için önem, büyük önem taşıyor bu süreç. Peki nedir bu son dakika haber dersiniz? Kardeşlerim biliyorsunuz bu gece yarısı yirmi üç elli dokuz itibarıyla sınavımız son bulacak. Normal sınav takviminde bu böyle paylaşılmıştı. Şimdi bununla alakalı resmi kurumdan gelen resmi yazıyı sizlerle bir paylaşayım. Daha sonrasında birkaç yoruma değineceğim. Bir an, birkaç analiz yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Peki. Online çevrim içi dikkat. Resmi açıklamadır bu. Online çevrim içi olarak yapılan açık öğretim kurumları, yani ortaokul ve lise dahil olmak üzere iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı birinci dönem sınavları bugün on on iki iki bin yirmi bir yılı saat yirmi üç elli dokuz itibarıyla sona erecektir. Sınav süresinde herhangi bir uzatım, uzatılma yapılmayacaktır. Resmi sitede yapılan son dakika duyurusu kardeşlerim. Yani bu ne demek oluyor? Süre uzatımı yapılmayacak. Özellikle burası çok önemli. Ee, sağda solda sosyal medyada birkaç yerde görmüşsünüzdür belki. Kardeşler lütfen bu tür asılsız haberlere itibar etmeyin. Sınav süresinde herhangi bir uzatılma yapılmayacak. Dolayısıyla hiçbirinizin mağdur olmasını asla istemem. Peki şu anda sistem nasıl? Bununla alakalı birkaç yorumumu paylaşmamı isterseniz hemen ona da bir değinmek isterim. Genel itibariyle şu anda sistemde genel itibariyle bahsediyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz ama herhangi bir sıkıntı olmadığını gözlemliyoruz. Gelen yorumlar veya bizim e, takip ettiğimiz, gördüğümüz kadar, analiz ettiğimiz kadarıyla sistem şu anda gayet uygun. Derslerinizi devam edin. Henüz daha sınavları bitirmeyen kardeşlerim lütfen son saatlere bırakmayın. Tekrar ediyorum, bununla alakalı da e, resmi kurumdan da resmi yazı geldi. Sınav süresinin uzatılmayacağına dair. Aslında biz bunu dün akşamki canlı yayında değinmiştik ama bir kez daha bu resmi açıklamayla da ne olmuş oldu? Perçinlenmiş oldu. Dolayısıyla böyle bir beklenti içerisine girmeyelim. Lütfen bu gece yarısı yirmi üç elli dokuza kadar herkes sınavını tamamlasın. Ondan sonra inşallah güzel güzel o mezun haberlerinizi duyalım. Hep birlikte o sevinci birlikte yaşayalım. Kardeşlerim e, biliyorsunuz bir süredir rahatsızım. Bu akşam da eğer bir imkan, bir güç, kuvvet bulabilirsem kendimde bu akşam da yine canlı yayın yapmaya çalışacağım inşallah saat yirmi birde. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.